bana verdiği yetkiye dayanarak... ...Şaban Ağam'la Peri Hanım'ı karı koca ilan ediyorum. Hayırlı olsun, tebrik ederim. Tebrik ederim. Yahya, ya, evet, Para çantasını ver. Buyur ağa. Buyur babacığım. Yüz görümlü, tas tamam yüz milyon var. Sağ oldu ama. Hadi içeri I'm not going to 你自己冒得事呢、oh, <no. S 1>？ yerde kozum da seni bekliyormuş. Bir acelesi mi var Bilemem ki. Yani. Bayıldı bana canım. He. Bekletmek ayıp olur değil mi? Tabii, tabii, tamam tabii. tamam. <laughs> Sevgili kayınpederim affınızla benim acil bir işim çıktı. Bana da müsaade oğlum. Hemen İstanbul'a gitmem lazım. İşleri biliyoruz Müsaade sizin babacığım. Peki. Peri için hiç merak etmeyin. Artık emin ellerde evet, sağ ol. Sizi uğurlayayım. Mutlu olun. Sağlıklı torunlar isterim. Hiç merak etme. ...dokuz ay sonra ikizleri kucağına alırsın ha. İkiz mi? Belki de 300 yüz, beşiz, altız... ...hiç belli olmaz. İstanbul'a beklerim. Bir an önce gelin. Gelmesine geliriz de... ...şimdi gerdeğe girdik mi... ...altı aydan önce çıkamayız vallahi biz. Eyvallah. Güle güle. Hadi abi. Kerim seni abi. Lan nur yağdırdım kaçam. Aslan. Vay anasını. Gerdekten önce dayak yemek de varmış. Üf neyse. Pedanı Duydum ki... ...Beni görmek için akşamı bekleyememişsin. Aç kapıyı, Şaban'ın geldi. Şekerim, utanma canım. Artık karı koca olduk. Geliyorum. Gelemiyorum. Vay canına, kapıyı kilitlemiş. Cilve yapıyor. Cilveli kadına da bayılırım. Bak, üçe kadar sayacağım. Kapıyı açmazsan kıracağım. Bir... iki... üç! Erkeklik öldü mü be? Neredesin kız? Oo, gelinliğini de çıkarmış. Acelesi var. Saklandın mı kız, cilve mi yapıyorsun? Yoksa yatağın altına mı girdin? Hanimiş bakayım? Allah Allah, burada yok. Koltuğun altında da yok. Saklan baş mı oynuyoruz? Peri misin, cin misin? Neredeysen çık be güzelim. Ha buldum. Sandığın içindesin. Allah Allah, burada da yok. O ne? Vay anasını! Bizim karı mektup yazmış. Hiç böyle mektupla gerdeğe girildiğini görmemiştim. Senin gibi görgüsüz bir ayıyla evleneceğime... ...Ölürüm daha iyi peri. Benim gibi... ...Görgüsüz bir ayı. ŞEHMUZ! ZÜLFÜ! Gelin, gelin koşun! Ne var Kahya niye bağırıyorsun? Ne var ne bağırıyorsun? Kör müsün görmüyor musunuz? E, görüyorum çarşaf! Düğümlü çarşaf! Peki ne demek oluyor bu? Aklıma kötü şeyler geliyor benim. E, benim de! Vallahi benim de! Hele gidip bir ağaya bakalım. Ee, bakalım, bakalım hadi! Hadi bismillah. Sesleneyim mi? Ağam! Ses vermiyor. Ses vermiyor. Bir daha tıklat hele. Tıklat, tıklat. Aç hele, biz geldik! Tövbe! Abi bu işin içinde bir terslik var. Allah korusun! Hadi açıp da girelim, hadi! hadi açalım, Açayım hadi. mı? Hadi. Ha? Destur! Ya Hay Allah! Hayrola bir şey mi oldu? Ben... ...görgüsüz bir ayıyım. Ne diyor? Ne diyor? Ayıyım diyor. Ayıyım diyor. Ne oldu ki ağam? Görgüsüz bir ayıyım. Eyvah! Üşütmüş galiba. Üşütmüş? Ne yapsak ki? Ne yapsak ki? Hemen Cinci hocayı çağırsak... Ya. ...o bir çaresine bakar belki. Ya. Geçmiş olsun ha. Geçmiş olsun ağam. Sağ olun ayı kardeşlerim bütün hepimiz birer ayıyız. Bu seneyi ayı senesi ilan ediyorum. Memleketimiz için hayırlı olsun. Bu sene içinde ayı avlamak yasaktır. Yaşasın ayılar. Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah. Çin çık cin çık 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 çık. Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah. Çin çık cin çık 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 çık. Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah Yaş çık kış çık kış Yallah cinler yallah Cin çık cin çık cin çık cin çık Kış kış cinler kış kış cinler yallah Cin çık cin çık cin çık Kış cinler kış kış Görgüsüz bir çık cin çık cin çık Kış cinler Yallah yalla Cin çık cin çık cin çık! Yallah yallah yallah! Kış kış cinler kış kış! Yallah cinler yallah! Cin çık cin çık cin çık! Kış kış cinler kış kış! Yallah cinler Yetti yallah! Yetti be! Yetti! Kesin şu gürültüyü! Cin çıktı mı ağam? Çıktı! Cinlerim tepeme çıktı! Defol buradan! Oh. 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 Kahya! Buyur ağam! Senin... Mektep bitirmiş akıllı yeğenin neredeydi? İstanbul'da. Aha. Çağır onu gelsin. Baş üstüne. Hadi gel. Hadi. hadi. E ee, Hanım, şimdi göstereceğim sana görgüsüz ayı nasıl olurmuş. Demek böyle şaba